Buyurun.
Çiçek Tuna, Hacer Tuna evdeler mi?
Hayırdır amirim?
Karakola gelecekler, ifadelerini alacağız.
Mesele nedir amirim? Bir şey mi yapmışlar?
Karakolda öğrenirsiniz. Çağır ikisini de.
Tamam amirim. Bir dakikanızı rica edeceğim.
Baba, niye gelmiş polis?
Ne oluyor Yaşar?
Kim bilir ne haltlar karıştırdıysanız sabahın köründe kapımıza polis dayanıyor.
Aa, biz mi? Bizim için mi gelmişler? Yok canım, bir, bir yanlışlık vardır. Hayır olsun o.
Anlayacağız doğrusunu yanlışını.
Anne.
Yok kızım korkma. Aa, sonuçta biz yanlış bir şey yapmadık ki. Gidelim bakalım neymiş işin asları öğrenelim. Sen hemen git üstüne bir şey al.
Hadi hadi oyalanmayın hadi. Adam sizin keyfinizi mi bekleyecek? Ağaç oldu kapıda hadi.
Aa. Aa.
Ay, ay bir şey mi oldu? Ne oldu? Ha, Osman'a bir şey mi oldu? Ne oldu? Hastanede mi? Tansiyonu mu çıktı? Allah'ım sen kocamı bana bağışla. Ne oldu?
Siz de yani kusura bakmayın, bu biraz kafayı yedi yani.
Anlıyorum, anlıyorum.
Çok geçmiş olsun.
Sus! Benim karşımda yalandan gözyaşı dökmeyin. Hepiniz sahtekarsınız.
Gülseren ne yapıyorsun? Gidelim hadi.
Bırak beni. Hepsinin yüzüne tüküreceğim. Hepiniz iğrençsiniz. Mağdur gibi görünürsünüz. Acındırırsınız kendinizi. Yoksulluğunuzu bahane edip haddiniz olmayan her şeye elinizi uzatırsınız. Sizler hizmetçi falan değilsiniz. Sizler leş kargasısınız.
Gülseren ne yapıyorsun sen? Bu insanların bir suçu yok. Çocuğu onlar kaçırmadı.
Dur dedim, dur, dur. Sen, sen, sen yakındın onunla. Söyle bakayım nerede o çocuk hırsızı arkadaşın?
Aa, Gülseren Hanım bir sakin olur musunuz?
Nerede?
Benim kızımın hiçbir şey bildiği yok.
Çiçek Tuna, İfadeni alacağız.
Tamam, tamam anneciğim. Tamam annem.